Merhaba arkadaşlar, ÖZTÜRK T V kanalımıza hoş geldiniz. Sadakatsiz yeni bölümünde neler olacak? Asya'nın Turgay'la olan yakınlaşması Volkan'ı çileden çıkaracaktır. Volkan'ın yıllar sonra geri dönmesi, Asya'da olan değişimleri Volkan'ı oldukça öfkelendirecektir. Asya ve Volkan'ı yan yana gören Derin şimdi ne yapacaktır? Volkan Ali'yi kahvaltıya götürmek istiyor. Ancak Ali annesi ve Turgay ile at çiftliğine gideceğini söylemektedir. Bunu duyan Volkan çok kıskanıyor ve Derin'i de alarak at çiftliğine gitmek istiyor. At çiftliğinde Asya'yı kenara çeken Volkan kıskançlığını açık açık gösteriyor. Bu sırada Derin geliyor ve Volkan ile Asya'yı görüyor. Büyük bir kriz çıkarıyordur. Derin Volkan ile Asya'yı bir arada görünce Volkan'a hesap sormak isteyecektir. Asya, Derin ve Volkan'ın arasını bozmak için bütün suçu Volkan'ın üstüne atacaktır. Asya Volkan'ı Turgay ile kıskandırmak isteyecektir. Volkan kıskançlığından Asya'ya geri dönmek isteyecektir. Volkan Derin'i terk edince Derin çok büyük bir yıkım yaşayacaktır. Derin'in babası Haluk Bey, Volkan'ın üzerindeki tüm yetkileri almak isteyecektir. Volkan Asya'ya geri dönmek istese de Asya bunu hiçbir zaman kabul etmeyecektir. Ve Volkan yine beş parasız ortalıkta kalacaktır. Evet arkadaşlar.